Kabe-i Muazzama'nın yanı başındayız. Ne tarafındayız? Kuzey tarafı burası. Altınoluk'un karşısı. Kuzey tarafı ne taraftır? Türkiye tarafıdır. Öbür tarafta güney tarafı. Burada önceden Peygamberimiz döneminde tabi evler vardı. Kabe'nin çevresi bu kadar açık değildi. Tam burada Altınoluk'un karşısında, Hicri İsmail'in karşısında burada Darun Nedve varmış. Yani Mekkeli müşriklerin ya da Mekke'nin ileri gelenlerinin toplandığı, Mekke'yi idare etmek için görüşmeler yaptığı o günün meclisi. Mesela burada ilk Hilful Fudul olmuş. Nedir Hilful Fudul? Mekke'ye gelen tüccarların, mazlumların haklarını alıp sahiplerine iade etmek. Yemen'den bir tane tüccar gelmişti. Mekke'deki As bin Vail onun mallarını gasp etmiş, parasını ödememişti. O tüccar kime gittiyse çözüm bulamadı. Ve en son Mekke'deki bir dağa çıktı ve dedi ki: "Ey Mekkeliler, aranızda mazluma sahip çıkacak, hakka sahip çıkacak kimse yok mu?" dedi. Bunun üzerine Mekkeliler, başta Peygamberimizin amcaları olmak üzere Mekkelilerin ileri gelenleri geldiler, Darun Nedve'de toplandılar. Buraya Peygamberimiz de katılmıştır. Genç olduğu halde Hazreti Ebubekir de katılmıştır. Ve burada bir karar aldılar. Ne kararı aldılar? Bundan sonra Mekke'ye gelen tüccarlara sahip çıkılacak, onun malını alıp da parasını iade etmeyenlerden parası alınıp tüccara verilecek. Her mazluma sahip çıkılacak diye karar alındı. Ve yine mesela burada Peygamberimizi öldürme kararı almışlardı. Mekkeli müşrikler, Darun Nedve buradaydı, burada. Ve yine burada Bedir Savaşı kararı alınmıştır. Mekke'nin böyle yönetiminde önemli meseleler burada tartışılmış, konuşulmuş, karara bağlanmıştır.